Merhabalar efendim. YouTube'a video çekerim çekerim hemen çekelim tabii ki de niyet ettik. Venüs Aslan'ı anlatayım size birazcık. Önemli bir gökyüzü olayımız. 11 Temmuz saat 19.18'de aşk, ilişki, sevgi gezegeni şaşalı sahnelerde olan Aslan Burcu'na geçecek ve 5 Ağustos'a kadar bu burçta kalacak. Yani biz ilişkilerimizde başta, sonra görselimizde, fiziksel görüntümüzde, giyimimizde, kuşamımızda, modada, yani hayat tarzımızda daha aslan enerjilerini kullanacağız. Yani öne çıkmak isteyeceğiz, parlamak isteyeceğiz, fark edilmek isteyeceğiz. Egomuz okşansın isteyeceğiz, ego yapacağız, yeri gelecek. Ve biraz böyle çok böyle sevilme odaklı ilişkilerin içinde olabiliriz. Yani bizi görsün, görsün, görsün partnerimiz diye aşırı verebiliriz. Aşırı vericilik olabilir ilişkinin içinde. Yine bu dönemde aşkta çok böyle ön planda olan tiplere gidebiliriz. Bazen böyle bizim tarzımız değildir ama hani o dışındaki al beniye aldanıp gidebiliriz ve karşımızdaki insan da aslında tam bir sahne, hani Oscar goes to deyip bize rol yapabilir. Biz de ona rol yapabiliriz. Biraz böyle Oscar'lık ilişkiler, biraz böyle şova odaklı flörtler ve yine flört adına çok böyle hareketli de olacağız, dinamik de olacağız. Enerjiler ortaya çıkacak. Sanatçıya, sanata biraz daha ilgi duyacağız. Popüler olan ilgimizi çekecek. Tabii burada ben birazcık görünme enerjisini aktive etmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Yani öne çıkmanın. Çünkü biz aslında doğal yollarla o aslan enerjisini çalıştırmış olacağız. Burada da nacizane hani ben biraz kırmızı ve tonlarını, işte böyle biraz şaşalı giyinmeyi, gold takıları, yani böyle bir doğal yoldan fark edilmeyi, mesela bir ojede falan kırmızı güzel gider yani şimdi. Şaşa bizim için önemli. Tabii aşkta en şanslı burçlar tabii burada kovalar, aslanlar, koçlar ve yaylar. Çok böyle kımıl kımıl hareketli olacağız. Zorlanacak burçlar boğalar, akrepler. Çünkü böyle çok maddi konularda ilişkilerin içine girecek. Bir de onlar biraz daha geride planda olmak isterlerken çok öne çıkmak isteyecekler. Yine bir ateş enerjisinde sular. Çünkü böyle çok duyguya inmez ilişkiler. Daha görünürde olur. Hani her şey yapılsın edilsin isteriz. Karşımızdaki insana illa nasılsın, ne yapıyorsun gibi hani onun duygusuna inecek şeyler söylemeyebiliriz. O yüzden biraz yengeçler ki çok hassaslaşacaklar bu dönemde. Yine aynı şekilde keza akrepler ve balıklar çok hani yoğun flört beklemesinler. Hava gruplarına çok iyi gelir. İkizlere, terazilere, hele terazilerin ve yayların yıldız koyuyorum. Aşk hayatının çok hareketli olacağını düşünüyorum. Hani ve oğlakların biraz daha kendi sorunlarını çözeceğini düşünüyorum. Çok ilişki odaklı olmayacaklar. Koçlara da muazzam gelecek. Hele koçlar hem hobilerini geliştirecekler hem böyle farkındalığı artacaklar. İkizler çok seyahat edecekler. Yolculuklarda ilişkiler gelebilir onlara. Başakların biraz daha İş ortamındaki sorunları çözecekler. İş ortamındaki bayan figürlerle gelgitleri olabilir. Fikir ayrılıkları olabilir. Birazcık buralarda takılı kalacaklar. Teraziler çok güzel, çok sosyalleşecekler. Yıldız gibiler. Vallahi yani daha ne olsun onlara. Çok çok güzeller. Kovaların da çok karşıt burcunda zaten. Şöyle mevcut ilişkilerinde özgürlüğü seçerken bir anda evliliğin içinde bulmak zorunda kalabilirler kovalar kendilerini. Biraz buna dikkat etsinler. Şimdi biz bu dönemde marka takıntımız ortaya çıkar. Markaya önem veririz. Bir insan geldiğinde ayağından başlar tepesine kadar süzer. Acaba ne giyinmiş, ne yapmış deriz. Yine aynı şekilde bizi de süzecekleri için ye kürküm ye olayı olacağı için arkadaşlar güzel giyinelim. Neden gökyüzündeki enerjileri kullanmayalım? Bir de bu dönemde konserdir, etkinliktir iyi gider. Fakat ben biraz farklı olsun diye, elimizde zaman yönetimi olsun diye de size açılarıyla beraber anlatmak istedim Venüs'ü. Şimdi bu açısı şöyle daha geçer geçmez Plüton'la karşıt yapacak. Yani ayın 11'i, 12'si, 13'ü, 14'ü özellikle ilişkilerde restleşmeye dikkat edelim. Neyse ki 14 Temmuz'da Merkür'le kavuşum yapıp bize böyle o zaman tanıştığımız insanlarda güzel enerjileri, güzel hareketleri getirecek. Fakat bir o kadar 19 Temmuz çok güzel Jüpiter'le açısı var. 20 Temmuz'da Kuzey Ay düğümüyle açısı var. Yani burada tanıştıklarımıza yıldız koyuyorum ben yine. Güzel insanlar, güzel enerjiler gelir. Tatlış insanlar gelebilir hayatımıza böyle tatlı tatlı. Ama yine bu dönemde şöyle evlilik bekliyor muyum? Hayır. Çok birisi bize göstermek için de ilişki yaşayabilir. Hani bizim ışığımıza da gelebilir. Aklımız başımızda olsun. Çok eğlenin. Hani Venüs Aslan'dayken evlenin. Eğlenin. Evlenin dedim biraz size kodla. <laughs> Eğlenin. Yüksek oktavdan konuşun. Şarkılar söyleyin, müzikler dinleyin. Birisinin bizim ego motivasyonumuzu kırmasına, kendisine ego yapmasına izin vermeyin. Narsistlerin prim yapacağı bir dönem. İnanılmaz. Yani her yerden çıkabilirler ve dediğim gibi kimsenin de hani şovuna kanmayalım. Olacak, biz de yapacağız. Yani böyle neler neler çıkar. Siz böyle o şeylere, alemlere kapılmayın ki güzel olsun. Ama 19 Temmuz ve 20 Temmuz'da eğer birileriyle tanışırsanız, bir flört olursa da bal dök, yala diyelim efendim. Venüs Aslan'da. Bakalım Oscar'ı hayatımızda kime vereceğiz? <laughs> Bakalım. Ama şey vardı, kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Perihan Savaş'ın bir filmi vardı. Böyle biraz daha köylüydü. İşte sevdiği insan için kendini yetiştiriyordu falan. Böyle nezaket dersleri alırken ben dünyanın en güzel karısıyım diye geziyordu. Vallahi bulursanız izleyin. O modda olalım. Gerçekten biz dünyanın en güzel insanıyız moduna biz girelim. <laughs> Bizi sokmasın birileri. Çünkü yukarı çıkarsak inmesi şiddetli olmasın. Yüksek kattan atlamayalım. Böyle sevgiyle kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.